Ne yer kaldı? Gönlüm dolu. Bunu da geç. Bak Cumhuriyeti arıyoruz kardeş ondan. Çukurova falan.
Abi.
Aa bak Karacaoğlan'ı bulduk. Yeşil.
Şimdi göstereyim.
Bitti arkadaşlar. Siz, siz soruyu görmüyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet, soruyu çözdük. Gelelim şimdi şuradaki soruya.
Matematik çöz niye?
Arkadaşlar. Kardeşim ya matematik falan gel şimdi. Orta Türkçe falan diyor. Batı Türkçesi, Kuzey Batı Türkçesi, Kıp Kıpçakça. Ne diyorsun amına? Hangisi getirilemez diyor. Doğu Türkçesi kardeşim.
Abi,
Ee, bakıyorum şöyle şıklara. Biraz daha bakayım. Kardeşim bu ne biliyor musun? Bu Bursa. Geçiyoruz. Ee, geldik buraya. Farklı bir alfabeyle yazılmıştır diyor. Hemen, hemen bakalım. Hemen bakalım. Siz de bakın.
abi bu kameraya nasıl bu kadar güzel çekiyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar. Kar- kardeşlerim. Şimdi Türk Edebiyatı'na ait farklı bir alfabeyle yazılmıştır diyor. Tamam mı? Bakıyoruz şimdi. Bu Kürtçe. B şıkkı bu da.
<laughs> Abi ne diyorsun?
Geç.
Irkçı Ömer ya.
Tamam.
Abi bence test çözümünü YouTube'a at.
Türk Dili ve Edebiyatı'nı bitirdik.
Ömer.
İkinci üniteye geçtik.
Ömer test çözümünü YouTube'a at.
Evet. Evet arkadaşlar geldik geldik geldik. Benim benim sorum geldi. Şimdi arkadaşlar siz yakınlaşın azıcık. Tamam mı? Şöyle tamam. Demiş ki Tokuz Oguz beyleri bulunu bu sabımın et gudi eşit katkıdı tıngla demiş.
Brrr.
Haklı.
Ne diyorsun amına koyayım? Neyse.
<laughs> Abi Görkem niye?
Türkçe dönemine ait edebiyatımızda pek çok alanda ilkleri temsil eden bu eser aşağıdaki hangi alfabeyle yazılmıştır? Arap değil amına koyayım, geç. Tamam mı? Sonra Latin de değil, ele.
La bebe sen ne yapıyorsun la?
İlger kün toksikka bir biri yarı kün orta
Aa Kerem bak. Abi Göktürkçe bu abi.
Abi ne diyorsun ya Kerem?
Attım enayi. <laughs> Attım
Abi niye
Ne ya?
enayi.
atıyorsun? Adam soru çözüyordu. Bak ben çok sinirliyim, ben de seni atıyorum.
Diyor.
Tolga kavga istiyorsun ha?
kalkışırsanız sizi öldürürüm.
Kut kut.
O Kerem'in namını dağıtayım.
<laughs> Abi.
Sen bana mı
Kardeşlerim devam ediyoruz. Şimdi burada demiş ki Türk Edebiyatı'nın farklı dönemlerine ait şiirlerin hangisi din edebiyatı ilişkisinden söz edilemez? Azrail diyor ele. Hak diyor ele. Tanrı diyor ele. Kalsın bu Allah diyor denizdir. Bitti. Bak hemen beş saniyemi bile almadı. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Tonguç'cum su getirir misin?
Gel attım. <laughs>
Abi de bırak yeter ya, Allah Allah.
Abi Kerem çok zorba bir insan ya.
Ben bir Allah'ına söyleyeceğim en son, tamam mı?
<laughs> Abi. <laughs>
Kim atıyor beni anasını?
Abi sakin durun ya.
Kardeşim ya şurada konum anlatımı yapıyoruz. Adamlar onlara da hemen şey yapmaya çalışıyor.
Allah Allah. Kerem bak bir daha atarsan.
Abi ben çıkıyorum ya, bay bay.
Valla.
O ne atıyorsun beni?
Enayi S S chatten yazıyormuş. Chatten yazma kardeşim, görmüyorum.
Hüseyin atan atıyor sanırım.
Görmüyorum chat'i.
Hüseyin.
Hüseyin atma yeter ya.
Ya.
Enayi S S sen niye şey yapıyorsun?
S S S savaş istiyor.
Chatten yazıyorsun. Görmüyorum senin yazdıklarını.
Öldüreceğim seni be.
Kardeşim <laughs> açmak zorundasın. Maalesef. Ee, H S S demiş ki ya Mert Allah. Banlayalım. Banlayalım bunu.
Ben ne var arkadaşlar?
Şu an chat'e ok- okuma arası verdik.
Ben banlıyorum, ben banlıyorum.
Abi atarsan bir daha beni at.
Allah. Hepsi, hepsi, hepsi keko olmuş ya. Öldüreceğim onları ya.
Ben diyor ki ben de elit keko olacağım falan diyor grupta.
İşte kızlar elit keko seviyor ya, o da amcı tabii.
Hı hı. Yarın bir gün keser bir de.
Enes yaptım mı la?
Neyi?
Demiş Yiğit'ten. Bilmiyorum. Ee, Enes kardeşim sen benim sticker'ımı atamazsın. Ee, bu iki. Evet kardeşlerim, şimdi chat'i okumaya devam ediyoruz. Abi tapma demiş. Ben zaten tapmıyorum. Sıkıntı yok.
Bir dakika, sen Allah'a inanmıyorum mu dedin?
Ee, öyle bir şey demedim. Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Ee, put Perez push demiş. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde konuşmayalım. Bak burada nezih bir ortam yaratmaya çalışıyoruz ama bunu da bozmaya çalışan kişiler oluyor. Bunların gazına gelmeyelim.
La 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 la.
Hocam benim bir sorum var.
Evet arkadaşım. Evet kardeşim.
Hocam diyorum sen bana kardeşim diyorsun.
Somebody var.
Seni bayıltırım ha ben.
Böyle biri konuşamaz.
Arkadaki oyuncaklarımı hatırlayayım sana mi? Yalnız sen benim laflarımı çalamazsın ve ee, ben öğrencilerimle bu şekilde konuşmayı tercih ediyorum. Teşekkürler.
Hocam like attım, abone olun.
yetmiş milyondan fazla parçadan istediğini çalmak mı?
Teşekkürler kardeşim.
Hayır hayır hayır.
Sağ olun.
Like attım.
Arka arkaya dinlemek mi istersin?
Döndüm baktım.
Karar sana ait.
Sonra bir daha baktım.
Bak dersle, dersle
Seçeneklerin olması güzel
Son
alakası olmayanlar çıkabilir mi acaba?
değil mi? Sonsuz olanaklar dünyasına hoş geldin.
seni gebertirim ha ben.
Spotify Premium'la
Senin gibi adamları
Geber,
favori cihazında istediğin şarkıyı arayıp çalma özgürlüğü
parçalarım ben ha.
gebertemezsin.
parmak uçlarında. Tadını çıkar. Spotify Premium'u üç ay ücretsiz dene.
Hocaya karşı mı geliyorsun sen?
Evet. Ho- hocam orucumu unutup üç yüz kilo domuz eti yedim.
İstediğin zaman iptal et. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Orucum bozulur mu?
<laughs>
Eğer unutarak yediysen orucum bozulmaz.
Ama cidden unuttuysan bir olsun.
Metehan Clash Royale versus geliyor mu?
Ya ben yendim size geçen ya.
Gel gel.
Kim açtı bunu? Kim açtı bunu arkadaş?
Gel bir yeneyim gel.
Hocam bir dinler misiniz?
Erkek adam pazartesi sabahı çalışır. Enayi sen pazartesi sabahı çalışırsın kardeşim.
Geliyor mu Metehan?
Ben daha ne işte oynamam.
Evet, evet dinliyorum. Dinliyorum.
Metehan bir cevap ver la.
Dinliyorum.
Ben oynamam usta, ben oynamam.
Hocam oruç olduğumu unutup otuz litre su içtim. Ee, burada nezih ortamı bozmaya çalışan arkadaşlar giderse çok iyi olur. Evet. Evet. Ee, alttan chatten bak öyle kötü şeyler yazıyorsun. Seni banlamak zorunda kalacağım.
Bu buz büyücüsü arkadaşlar.
Kardeşim ben Samsunluyum. Ay, e, öğrenci. E, ben Samsunluyum. Ya bir kere Samsunlu adam böyle yapmaz. Sana neyse.
Ara. Anahtar koltuğun altında kaldık. Beni ara. Ömer.
Hı.
Evet, evet kardeşim, evet, evet.
Sen adam bana kamyonlarla üye misin?
Ben Kara Ambar Kamyoncular Derneği'nin üye değilim. Ee, ve